Gürkan. Merhaba Uluç Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Sayın Aydın.
Efendim bu özel günde sizin de görüşlerinizi almak istedik. Siz neler söyleyeceksiniz? Biraz önce de sözüm ettiğimiz gibi aslında biraz devlet geleneğiyle geçmişten bugüne gelen, şu an hangi noktadayız? Atatürk nasıl bir Türkiye hayal ediyordu? Bunun üzerine değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Atatürk her şeyden önce demokratik bir Türkiye hayal ediyordu.
Hı hı.
Çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmış kadını ve erkeğiyle özgür yurttaşların oluşturduğu demokratik bir ülke hayal ediyordu. Şimdi özellikle bu demokratik ülke hayali vurgusunu söylediğimiz zaman çeşitli itirazlar yapılıyor. Deniliyor ki ya Atatürk dönemi tek parti dönemi değil miydi? O bir tür diktatörlük değil miydi? Bu tamamen bir çarpıtmaca, tamamen bir yanılgıya sürükleme gayret geçtiği. Bakın Atatürk'ün hayalindeki Türkiye'de ulusal iradeye saygı vardı. Atatürk ulusal iradenin önemine öylesine inanıyordu ki Samsun'a çıktığında, 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktığında Ankara'yı hem milli mücadelenin hem de milli mücadelenin kazanılması sonrasında kurulacak Cumhuriyet'in başkent olmasını kafasına koymuştu. İstanbul'da arkadaşlarıyla bunu tartışmıştı ve Konya'daki Kolordu'nun Ankara'ya nakli konusunda bazı girişimlerde bulunmuştu. Yani Ankara'nın güvenliğini sağlamak, orayı muhkem bir stratejik mevki haline getirmek için.
Hı hı.
Ama hemen Ankara'ya geçmedi. Ne yaptı? Amasya'ya gitti. Amasya Taamim'i yayınladı. Erzurum ve Sivas kongrelerini topladı. Hacı Bektaş'a geçti. Yani Türk ulusunu, yılgın, bıkkın, savaş yorgunu ulusu, savaştan da yenik çıkmış, toprakları işgale olmuş Türk ulusunu milli mücadele yönünde kazanmaya, milli mücadele yönünde seferber etmeye çalıştı. Ankara'ya bu seferberliği sağladıktan sonra gerçekleştirdi. Bakın Erzurum ve Sivas kongrelerinde Kurtuluş Savaşı'mızdaki kahramanlıkları nedeniyle 3 kentimize özel bir isim armağanı yapılmıştır. Şanlıurfa, Kahramanmaraş ve Gaziantep.
Hı hı.
Üç ilimizde Atatürk'ün Erzurum Kongresi'nde temsilcisi yoktur. İşte bu kongrelerle o illeri de milli mücadeleye kazanmıştır, bağlantıları kurmuştur. Ve savaş devam ederken 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi bu nedenle gazidir. Dünyanın bütün ülkelerinde başka örneği yoktur. Savaşlar, çatışmalar, meclislerin kapatılmasına, demokrasinin askıya alınmasına neden olurken Türkiye'de savaşı meclis eliyle, milli iradenin, ulusal iradenin pekiştiği bir ortamda gerekirse Atatürk kendi yetkilerini de kısıtlayarak, kısıtlanmasını göze alarak harekete geçirmiştir.
Hı.
Ulusal iradeye saygısı son derece nettir ve gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi dünyada savaş sonrası, kazanılan bir savaş sonrası açılan bir parlamento organı, bir parlamenter yapı değildir. Savaşı kazanan parlamenter yapıdır. Atatürk'ün biraz önce Sayın Hüsnü Bozkurt'un da vurguladığı gibi zaferi Türkiye Büyük Millet Meclisi orduları kazanmıştır.
Hı hı.
Başkomutan olarak ben kazandım filan demiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi orduları kazandır diyerekten bu saygıyı ortaya koymuştur. Aynı zamanda Atatürk Türkiye'de egemenliği gökyüzünden yeryüzüne indirerek hilafet ve saltanatı kaldırarak onun geniş katlaları, hilafetin kullarını, saltanatın tebaasını, ümmeti özgürleştirerek bir ulusun bireyleri, yurttaşları haline getirerek demokrasi yolunda sağlam adımlar atmaya başlamıştır. Bu bugün tek parti diye eleştirilse dahi bakın o günün koşullarında Birinci Dünya Savaşı sonrasında dünya faşizan yönetimlere, Nazizm Almanya'da, İtalya'da faşizm, Sovyetler Birliği'nde Stalin'le totaliter, otoriter bir baskı rejimine dönüşürken buna karşı direnen Avrupa'daki demokrasiye inançlı partiler aralarında Fransız Radikal Partisi'nin öncülüğünde bir demokratik enternasyonel oluşturmuşlardır. Bu demokratik enternasyonel Türkiye'de tek parti olmasına rağmen Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kendilerine katılmaya çağırmıştır. Çünkü aldıkları karar Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi tek parti olmasına rağmen kendi içinde Muhalefete, farklı görüşlere yer vermektedir ve 600 yıllık hilafet ve saltanat kurumlarını yıkarak, otoriter yapıları kırarak adım adım demokrasiye ülkeyi taşımaya çalışmaktadır. Atatürk'ün hayali gerçekten demokratik bir ülkedir. Yasama, yürütme ve yargı erklerinden birbirinden bağımsız, birbirini denetleyen yapılar olmasını öngörmektedir ve bu yapıları da özgür basın, basın özgürlüğü konusunda da son derece önemli yaklaşımları vardır. Özgür basın eliyle halk adına denetlenmesini sağlamaya dönük bir kurumsallaşmadır.
Günümüze geldiğimizde de maalesef bu denetim mekanizmalarının tartışmaya açıldığını görüyoruz.
Ama bugün itibariyle, bugün geldiğimiz noktada Atatürk'ün bu hayali, Atatürk'ün çağdaş uygarlık düzeyi diye tanımladığı muasır medeniyet diye telaffuz edilse de bugün bazı çevrelerce bu düzeyin çok gerisindedir.
Hı hı.
Çünkü Atatürk'ün muasır medeniyet, çağdaş uygarlık diye tanımladığı düzey yasama, yürütme, yargı erklerinin birbirinden bağımsız, birbirini denetleyen ve halk adına da basın tarafından gözetlenen bir demokratik yapıdır. Burada bakın Atatürk hiçbir cinsiyet, dil, din, ırk ayrımı da gözetmemiştir. Kadını ve erkeğiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün yurttaşları, etnik kökeni ne olursa olsun, dini inancı ne olursa olsun, Türkiye halkı diye tanımlanarak, bakın Türk halkı demiyor, Türkiye halkları da demiyor, Türkiye halkı diyerek bir ulus bilinci etrafında toplamaya çalışmıştır. Atatürk'ün ikinci hedefi demokratik bir ülkede insanların annelerinden babalarından doğdukları kimlikleriyle Türkiye Cumhuriyeti'nin yurttaşları olarak, Türk ulusunun özgür yurttaşları olarak onurla, güvenle yaşayabilmeleridir. Üçüncü hayali ise Türkiye sınırlarını da aşmaktadır. Barıştır. Yurtta sulh, cihanda sulh.
Evet.
Atatürk'ün bu etnik ve dini inanç farklılıklarını bir kenara bırak.
Hı hı. Sayın Gürkan, süremizi aşıyoruz efendim.
Evet, Cumhuriyeti bir ırk, dil, din cumhuriyeti olarak değil, bir siyasi bilinç cumhuriyeti olarak barış içinde ortaya koyma yaklaşımı gerçekten dünyaya bırakılmış en büyük mirastır. Sadece Türkiye'ye değil.
Hı hı.
Dünyaya bırakılmış en büyük mirastır. Türkiye'de ve dünyada yolunu kaybedenler orada Atatürk bir kutup yıldızı gibi takibini, beklediğini bilmelidir, görmelidir, algılamalıdır.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için Sayın Gürkan, sağ olunuz efendim.
Ben çok teşekkür ederim Sayın Aydan. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Atatürk'ü daha çok anlamak üzerine kurduğumuz KULİS programının sonuna yaklaştık. Buradan bu program için emeği geçen değerli meslek büyüğüm abim Namık Koçak'a teşekkür ediyorum ve bizlere çok hoş Atatürk'ü içeren klipler ve onun sevdiği ezgilerle oluşturduğu klipler için de yine editör arkadaşım Tutku Kayış'a çok teşekkür ediyorum. Yeniden yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.